Günaydın, iyi günler, iyi akşamlar. Doğanın kalbine bir yolculuğa çıkıyoruz.
Yol arkadaşımız daha ziyade evimiz olabilir mi?
Evet. Manzaranın keyfini süreceğiz. Fakat şunu söylemem gerekiyor. Araç karavana dönüştürüldüğü halde iç hacmi inanılmaz geniş. Ya!
Sabahları serenat yapacağım sana.
Şu kapıları açıp manzaraya karşı ayaklarımı uzatmak için sabırsızlanıyorum. Beraber yemek hazırlayacağız, kamp yapacağız, ateş yakacağız.
Çok çok
Çok heyecanlıyım.
çok daha azıyla yetinmişliğimiz oldu.
O zaman artık yola çıkalım mı?
Hadi bakalım. Ya sana bir sorumuz var. Biz Rize'de nereye gidelim? Siz nasıl bir şey istiyorsunuz?
Ne vereyim abime?
Evet ya, bilmem böyle nereleri gezelim. Hani o sakin şehir seçildiği için böyle biraz gezelim, görelim istedik etraf.
Çok sakin şehrimiz. Şimdi siz Balkaya tarafı var abi isterseniz. O taraflara yönlendirebilirim sizi.
Tamam.
Kıyıköy tarafı. Orada c- cehennem şelaleleri falan var güzel. Telefon çekmez.
Tamam. Anlaştık. Ya kiraz alamadık ama yolluk karpuzum oldu ya. En son Norveç'te karavanla seyahat etmiştik. O günleri hatırlayanlar eksi on beşlerde yollarda kalmıştık. Bu arada doğanın kalbinde zaman geçirmeye gidiyorken ne şehri diyebilirsiniz. Herhangi bir şehre değil, Cittaslow sertifikalı sakin şehirlerden bir tanesine gideceğiz. Şu anda Türkiye'nin en sakin şehirlerinden bir tanesine geldik. Vize'deyiz. Siz burada mı yaşıyorsunuz?
Evet, ben Rizeliyim.
Vizelisiniz, ne güzel. Sakin şehir seçilmiş, biz de o yüzden geldik bir gezelim.
Ee, Bizim şeyimiz vardı, bahçemiz vardı. Oraya turistleri getiriyordu belediye başkanı.
Gerçekten.
Çok güzel bir ev var, yoksa o sizin mi?
E, evet.
Şimdiki durağımız Tekirdağ Karadeniz'le mavinin yeşille buluştuğu çok güzel bir yer. Ne yapacağız şimdi?
Bir sonraki durak.
Buraya kadar geldik. Karavan bu yolda.
Zaten ev, evimiz yanımızda yani, sıkıntı yok.
Aynen öyle. En güzel kısmı da istediğimiz yere devam edebiliyor olmamız. O yüzden şu an hiç tadımızı kaçırmadan Kıyıköy'e doğru devam ediyoruz. Aa, kaplumbağa! Canım benim.
İnşallah geri çıkarız. <laughs>
Ya bence çıkarız yani, buralara inebilmemiz bile mucize. Bülent böyle bir abiyle gitti konuştu. Ben arabadaydım o esnada. Serves koyuna gidin demiş ve şu anda kum, deniz, yeşil, Bülent, ben bu kadarız. O zaman bize de manzaranın keyfini sürmek düşüyor.
Dalga seslerini duyuyor musunuz? Orada balık tutan iki tane amca var. <laughs>
Benim manzaram daha komik.
Ay çok mutluyum şu anda.
Restoran yoluna kırmızı halı serdi.
Çok iyi. Acayip tatlı durmuyor mu rengarenk?
Yatak odasının camları açık.
Havalandırıyorum. Bir şey söyleyeyim, şu an manzaram müthiş. Şu tepesinin de açıklık olması çok güzel gözüküyor. Ben Longoz görmeyi çok istiyorum. Longoz'da kalıp sabahleyin orada uyanıp kahvemizi demleyip belki yoga yapıp
Of, daha kahve demlemedik.
ateş yakarız belki.
Ateş yakacak bir yer varsa ateş yakarız.
Evet, yerimizi seçip sabahleyin orada uyanmak açıkçası benim hoşuma gider. Ne yollardan geçtik, inanılmaz. Şimdi İğneada'ya geldik. Burada güzel bir kamp alanı bulduk. Şimdi yavaştan kuruluyoruz ama galiba ilk iş bir çay koyacağız.
Bir çay koyup hemen yatalım ya.
Birazcık ayaklarımızı uzatıp yatarız. Sabaha çok güzel bir yerde kalkacağız.
Hayatım kendin gittin orada iki tane bak yastık düzeltiyor gibi yapıyorsun ama <laughs> biz burada daha çalışıyoruz, böyle zort diye yatılmıyor yani.
Sevgilim konforlu uyuyabil diye burada yastıklarını havalandırıyorum.
Ay doğru da.
Longoz'da kalmaya karar verip İğneada tarafına gelirken acayip yani daha kestirme olacağını düşünüp çok engebeli yollardan geçtik. Biraz da benim kararımdı. E, ne olacak ki dedim. İyi geceler.
Horozları duyuyor musun? Elvin var ya, gecenin bir körü sen uyurken keşfettim. Şurada perde var. Bak bunda acayip film izlenirdi ha. İnanılmaz iyi düşünülmüş bir karavan ya. Günaydın.
Günaydın.
Kahveye ne dersin? Elvin bitmemiş üçgen evlerin yanına <laughs> arabayı koyduk senin yüzünden. Sen ne yapıyorsun orada?
Seni izliyorum.
Sinekliğe takılmışsın. Aile. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ee, evimize mi gireceksiniz? Buyurun, evimiz, evim evindir. <laughs> Kahvaltıya hazır. <laughs> Kahvaltıda benim yiyeceğiz.
Şimdi hayatımda hiç ananası böyle kampçı bıçağıyla kesmedim.
Sevgilim, Hawaii'de ananas kesen amcalara benziyorsun.
Bugün kahvaltıda porridge, yulaf lapası var. Çok güzel taze meyvelerimizi aldık dün gelirken vizeden biliyorsunuz. Ben yanımda zaten yulafımı getirmiştim. Emaye kaplarımız var. Ocağın üzerine koyup direkt emayenin içinde pişireceğiz. E, mıknatıslı burada her şey. Bu arada düşmemesi için.
Ha, çok iyi değil mi?
Acayip iyi yani, böyle kaymıyor. iPad falan da yapışıyor. O kadar iyi ki. Karavanda iş bölümü. Şimdi arabayı sürmesi Bülent'ten, yemeği yapması ve yıkaması benden. Toparlandık, bulaşıkları yıkadık, karnımızı doyurduk. Şimdi Longoz ormanlarına doğru gidiyoruz. Birazcık oralarda doğada yürüyüş yapacağız. Doğanın kalbinde planladığımız karavan gezimizin sonuna geliyoruz.
Yapma.
Evet.
Gitmeseydik.
<laughs> Hiç, hiç gitmek istemiyorum. Ama hakikaten birlikte maviye ve yeşile doyduk, manzaranın keyfini sürdük diye düşünüyorum.
Bak bak nasıl hüzünlü yürüyor. Dönüş vakti geldi ya.
Ya ben normalde otelden ayrılırken bile hüzünlenirim. Şu anda ayrılmayı hiç istemiyorum. Ama veda etmeden önce tabii ki birlikte veda edeceğiz.
Değil mi? Çünkü bu bir ritüel.
Bizi izlediğiniz ve yolculuğumuza dahil olduğunuz için çok teşekkürler.
Bir dahaki videoda ah sivrisinek sokmadan <laughs> biz biz kaçalım.
Uy, sivrisinek geldi. <laughs> Hayır hayır. Ee, arkadaşlar bakın videolar yüklenmeye başladı fakat ha, tamam tamam tamam.
Bir onu ben söylüyorum ya. Biz şimdi kaçalım ama siz bir dahaki videoyu sakın kaçırmayın. Onun için zili açın, abone olun. Bu kız çok mutlu oluyor. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.